Arda uzun bir aradan sonra ilk defa Ela'yla konuşacağım. İlk defa beni öldürmedin arama diye.
Çok özledim.
Kaç gündür görüşmüyorsun?
2 hafta oldu. 2 haftadır Ela'mı göremiyorum. Ela!
Alo Arda.
Nasılsın?
İyiyim Arda, sen?
Ben de.
Arda, ben videoları gördüm biliyorum.
Cidden?
Evet Arda. Sen benden mi hoşlanıyorsun?
Yok, o başka Ela.
Ama beni anlatıyorsun.
Ama sen mor, mor, mor gözlük takıyorsun da hani böyle bir sürü mor gözlük var ama.
Hikayelerimizi anlatmışsın.
Kızdın mı?
Kızmadım. Gerçekten hoşlanıyor musun?
Evet.
Biz çok küçüğüz ama sana bu nedenle kızmadım.
Gerçekten.
Evet, bir de benim hakkımda böyle düşünmem beni mutlu etti Arda.
Cidden.
Evet Arda. Arda, dediğim gibi biz daha bu şeyler için çok küçüğüz ama sen de tatlı bir çocuksun.
Teşekkür ederim. Hala arkadaşım olacaksın.
Tabii olurum Arda. Eskisi gibi yine çok yakın bir arkadaş olacağız.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Ela, videolardan dolayı üzüldüysen ablama söylerim, hemen kaldırır.
Arda, önemli değil. Zaten güzel şeyler söylemişsin.
Tamam o zaman. Kendine iyi bak. Seni seviyorum.
Tamam, görüşürüz.
Görüşürüz.